Herkese merhaba değerli izleyiciler. Bir gece yıkamasından hepinizi selamlıyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu yıkamamda sizlerle bir toz deterjan karıştırması yapmak istiyorum. Toz deterjanımın adı Favori. Favori Color Powder. Burada 3 adet renkler için olan toz deterjanlar var. Bingo Lovely. Bu benim yerel ürünler içerisinde renklilere kullandığım favori ürünlerimden bir tanesidir. Bingo'nun renkler için olan toz deterjanı. En çok sevdiğim renklere kullandığım Persil Color ve toz deterjan karışımlarında oldukça Persil'i kullanıyorum. Eski karışımlarım içerisinde de Persil'i zaten birçok kez gördünüz. Sizlerle kameranın önünde birçok defa ben toz deterjan karışımı yaptım ve burada aloe kar çiçeği var. 3 adet toz deterjanı Favori adıyla sizlerin önünde karıştırmak istiyorum ve toz deterjan karıştırmak isteyen insanlara da örnek bir video olur. Evet, önceden burada bir bardak aloe, bir bardak daha içerisine katıyorum. 2 bardak. 2 cup aloe, Tide ya da Tide. Başka ülkelerde Tide, bazı ülkelerde Tide olarak anılmakta. Polonya'daki adı Vizir. Yine 2 cup Bingo Lovely Color. 2 cup Persil Color. Evet. Yes. Şimdi bu 3 adet deterjanı birbirine karıştırıyorum. Elime eldiven takmıyorum çünkü kaşıkla karıştırdığım için. Ben toz deterjan karışımlarımı ölçüyle yapıyorum her zaman. Ama siz isterseniz normal olarak paketten de deterjan kutunuza üçünden dökebilirsiniz. Ben 3 taneden karıştırıyorum diye siz 3 taneden de karıştırmak zorunda değilsiniz. Örneğin Aloe ile Bingo Lovely'yi karıştırabilirsiniz. Ya da Bingo Mutlu Yuvam toz deterjan ile Aloe kar çiçeğini karıştırabilirsiniz. Bunların ikisini ben teyzemde karıştırmıştım. Teyzem için, renklerini yıkaması için mükemmel bir kokulu toz deterjanı olmuştu.
Ve pembeli yumuşatıcılarla harika giden bir deterjan olmuştu. Örneğin onun evinde Yumoş Orkide'den vardı. Bingo Mutlu Yuvam ve Alo kar çiçekli toz deterjan karışımı Yumoş Orkide ile güzel bir uyum sağlamıştı. Yumuşatıcının altından Bingo Mutlu Yuvam ve Alo kar çiçeğinin kokusu biraz geliyordu ama Yumoş Orkide pembe yumuşatıcıyla güzel bir ahenk yakalamıştı. Sizler de benden gördüğünüzün aynısını yapabilirsiniz ya da kendi istediğiniz favori olan toz deterjanlarınızı kullanabilirsiniz. Örneğin Alo kullanmak istemiyorsanız favori toz deterjanınız hangisi ise onu kullanabilirsiniz. Türk halkı Ariel'i mesela çok seviyor. Alo'yu da seviyor, Ariel'i de seviyor. Alo yerine Ariel kullanabilirsiniz. Persil yerine Omo kullanabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Evet, bu kadar karıştırmak yeterli. Şimdi makinemin ışıklarını yaktım. Seçeceğim program pamukla 60 derece, 2 saat 35 dakika. Makinemin içerisinde 60 derecede yıkanması gereken koyu renkli çamaşırlar var. Evet. Biz orada karışımımızı yaparken makinede bir taraftan yıkaya dursun. Gayet fresh kokuyor. Persil ve alo'nun kokusu güçlü bir hale geldi. Tam mükemmel bir zamanlama. Evet, yine devam edelim. 2 bardak Bingo Lovely, 2 cup Bingo Lovely Color.
2 bardak persil ve alo. Deterjanımız bu kadar. Favori toz deterjan karışımı. Alo deterjan sevenler ekran başına. Alo'yu seven birçok YouTuber arkadaşım var. Ve biliyorsunuz sizlere daha önceki videolarımda ben bahsetmiştim. Özellikle alo deterjanı ilk denediğim videolarda ya da tek başına kullandığım videolarda benim alo deterjanı eskiden bu yana severek kullanan bir halam var. Alo deterjanı çok seviyor. Evinden alo deterjanı hiç eksik etmiyor. Onun yıkadığı çamaşırlar her zaman aloya kokar. Eskiden yumuşatıcı kullanmazdı. Hep onun çamaşırları aloya kokardı. Ve evindeki eşyalar da aynı şekilde koltuk örtüleri olsun, perdeler olsun, kırlentleri olsun. Hep alo deterjana kokardı. Şu anda öyle. Kokardı dediğime bakmayın. Şu anda aynı. Ama şimdi yumuşatıcı kullandığı için yumuşatıcı bir nebze de olsa alo'nun kokusunu birazcık öldürüyor ama yumuşatıcının altından yine alo'nun kokusu hissediliyor. Bazen canı sıkıldığı zaman Ariel de aldığı oluyor, Persil de aldığı oluyor ama en çok alo deterjan alıyor. O bir alo fanı. Hatta çevresindeki insanlara da aloyu hep övüyor. Alo deterjan kullanın, o çamaşırları çok güzel temizliyor diyor. Evet, karışım bu kadar favori deterjanım. Umarım içinize sinen bir karışım olmuştur. Gayet güzel. Merak etmeyin, bununla birçok yıkamalar daha yapacağız. Tabii ki Tanrı izin verdiği sürece. Evet, makinenin içerisinde koyu renkleri görüyorsunuz. Biraz Mintax'ın kireç önleyicisinden ve biraz daha favoriden ekleyelim. İsmi de çok güzel, öyle değil mi? Favori.
Evet, şimdi taşlaşmadan hemen geliyorum. Evet, suyumu hemen aldım geldim. Ve Ruby Jasmine. Ruby Jasmine'in altından fresh bir favori deterjan kokusu gelecek. Ruby Jasmine'in kokusunu biraz baskılayacak. Hem ferah hem de çiçeksi bir koku olacak. Yıkama parfümü yok. Bilerek yok. Çünkü deterjanı denemek istiyorum. Süre şu an 2 saat 29 dakika. Şöyle göstereyim. Esas yıkamaya geçiş yapmadı. Biraz daha su istiyor. Süresini ayarladıktan sonra biraz daha su eklemesi yaparım. Deterjan oranı iyi gibi görünüyor. Evet, şu an bir bekleyişe geçti. Şimdi o bekleyişe geçsin. Biraz beklesin. Sonra tekrar devam edelim. Evet. Süre 1 saat 37'ye düşürdü makine. Güzel. İlk durulamada ekrandan artı bir ilave durulama ekleyeceğim.
Bir yarım bardak daha. Bardaklardan herkesin evinde vardır. Ölçünüzü siz de ona göre ayarlarsınız. Ya da normal standart bir su bardağıyla da yapabilirsiniz. Birebir ölçülerde 2 bardak Alo, 2 bardak Bingo Lovely, 2 bardak Persil Color. Hep 2. 2, 2, 2. Örneğin Persil Color ile Bingo Lovely'yi de ikisini de tek başına karıştırabilirsiniz. Alo koymak zorunda değilsiniz içerisine. Evinizde eğer Bingo Lovely varsa ve Persil Color varsa sadece onların ikisini de karıştırabilirsiniz. Deterjanınızın ismini favori koyabilirsiniz. Deterjanlarımız aynı olabilir. Mutlaka tavsiye ederim. Favori deterjanımı deneyin. Memnun kalacağınızdan eminim. 3 tane kaliteli deterjan. Bir tanesi kendi ülkemizin yerli ürünü. Bir tanesi Almanya'nın, bir tanesi ise P&G ürünü. Ya da hiçbir şey karıştırmanıza gerek yok. Bu üç ürün de tek başına da mükemmel bir şekilde renkli çamaşırları yıkıyor. Bingo da tek başına güzel yıkıyor. Alo da ve Persil de. Her zaman size söylüyorum. Karışım yapmadan da harika renkli çamaşır yıkayabilirsiniz. Ülkemizde Persil varken, Alo varken, Bingo varken biz yıkama severlerin sırtı asla yere gelmez.
Evet. Agresif tambur hareketleri, ilave su ve deterjan ile mükemmel kir çıkartacak ve harika bir yıkama sonucu olacak. Yarın bir yıkama daha gelecek benden. Yarın da favori deterjanı kullanabilirim. Favori deterjanı tekrardan kullanmak istiyorum. Yarınki renkli çamaşırlarda da o videomu da mutlaka bekleyin. O yıkamamda da sizlere güzel yumuşatıcı göstereceğim. İki tane harika yumuşatıcı yan yana getirip muhteşem bir yıkama yapacağım. O yıkamamı da kaçırmayın. Size şimdiden söylüyorum. Bana verdiğiniz destekten ve kanalıma verdiğiniz destekten dolayı, kanalımdaki videolarıma yazdığınız güzel yorumlardan dolayı hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmadan videolarımı izlemeyin. Kanalıma abone olmak bedavadır. Verdiğim emeğe saygı duyuyorsanız eğer videolarımı lütfen beğenin, abone olun, eş dost akrabaya paylaşın. Bugünlük yıkamamdan benden bu kadar. Günün ikinci videosuydu. Umarım içinize sinmiştir, beğenmişsinizdir. Sizlerle tekrardan yarın görüşmek dileğiyle. O zamana dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hepinize iyi akşamlar, iyi geceler, tatlı tatlı rüyalar, rüyanızda melekleri görün. Good night.